Türkiye'nin yüz kırk bir yıllık parlamenter sistem tecrübesi vardır dedim. bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Kanuni Esasi'den bu yana. iki yüz dokuz yıllık da anayasa tecrübesi vardır. bin sekiz yüz sekiz tarihli Senedi İttifak'tan başlar.
Anayasada tabii. Tabii.
bin sekiz yüz sekiz tarihli Senedi İttifak, bin sekiz yüz otuz dokuz tarihli Tanzimat Fermanı, bin sekiz yüz elli altı tarihli Islahat Fermanı, bin sekiz yüz yetmiş altı birinci Meşrutiyet, bin dokuz yüz dokuz ikinci Meşrutiyet. Bütün bunların hepsi padişahın gücünü sınırlamaya yöneliktir. Yani padişahlar bin sekiz yüz sekiz ve bin sekiz yüz otuz dokuzda, bin sekiz yüz elli altıda kendiliklerinden fermanlarla kendi iradelerini kısıtlamışlardır. Gücünü kısıtlamışlardır. Şimdi deniliyor ki bu olursa bazı eleştiriler öyle oluyor. Padişah yetkisi elde ediyor. Buna katılmıyorum. Padişahın bu kadar gücü yok.
İyi gücü yok.
Yok.
Doğru, doğru.
Bakın bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'ndan sonra yapılan ilk seçimle oluşan Meclisi Mebusan'da üç siyasal partinin milletvekilleri var.
Son dönem yok.
Padişahın tek bir milletvekili yoktur. Çünkü padişah bir siyasi partinin genel başkanı veya üyesi değil.
Şimdi bakın bu, bugünküne be, Akif Bey, bugünküne benzer orada ciddi bir hata vardı.
Hepsine eşit mesafede.
Mithat Paşalar orada büyük, büyük bir hata yaptılar Kanun Esas'ta. yüz otuz mudur, yüz otuz dört mü emin değilim ama yüz otuzlu maddelerden birisindeydi. Meclisi padişahın feshedebileceği hı hı. maddesini koymuş olmaları, bakın imparatorluğun başına ne iş açtı.
Bakın evet. Ama sonra bakın bin dokuz yüz sekiz ikinci Meşrutiyet'ten sonra bin dokuz yüz dokuz yılında o bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nda değişiklik yapıldı.
sekiz, yirmi dört değişikliklerde,
Bazı anayasa hukukçuları bunu bin dokuz yüz dokuz Anayasası olarak tanımlar hatta. Orada padişahın tek başına meclisi feshetme yetkisi kaldırılıyor. Meclisin onayına bağlı kılınıyor.
evet, tabii.
Bu çok önemli bir değişikliktir.
yetmiş altıdan ders aldılar çünkü.
Tabii ders aldılar. Yine padişahın sadrazamı yani başbakanı var. Heyeti vükelası yani bakanlar kurulu var.
Bakalım tabii.
Yine o meclisi mebusanda Bakanlar Kurulu'nun güven oyuyla düşürülmesi imkanı var.
Şimdi güven oyu yok, gen soru yok.
Hiçbir şey yok canım.
Hiçbir şey yok. Bakın soru önergesi değil mi? Şu an basit Hı. olarak yürütme organına soru sorar milletvekilleri başbakana. Hı hı. Şimdi Cumhurbaşkanı yürütme organı olacak ama ona soru soramayacaksınız. Yardımcıma sor diyor. <laughs> Bakana sor. E madem yürütme organı odur ona soracaksınız.